ProPHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde e, Flash'ta if else statement'ları öğreneceğiz. Yani conditional, conditional'ları, şartları, koşulları öğreneceğiz. E, Flash file diyoruz yine. Flash file dedikten sonra yine kodlama bölümümüzde siz F dokuza basabilirsiniz. Ben e, buradan Windows'dan Action'ı seçiyorum. F dokuza basabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir değişken tanımlayacağız. Çünkü e, iki şeyi karşılaştıracağız. Birbirleriyle karşılaştıracağız. Var diyorum. Var dedikten sonra, evet arkadaşlar, var dedik. Var dedikten sonra şimdi iki tane değişken tanımlayacağız. If else öğreneceğimizi söylemiştik. Sayı bir diye bir değişken tanımlayalım. Numara bir diyebilirsiniz. Sayı bir diyebilirsiniz. Sayı diyebilirsiniz. Yani sonuçta iki tane değişken tanımlayacağız. Ee, iki nokta koyup data type'ı e u integer diyoruz. Integer. Ee, beş diyelim mesela ya da yedi diyelim. yedi. Var sayı iki, sayı iki, pardon arkadaşlar, sayı iki u integer diyelim. U integer eşittir beş diyelim onu da mesela. Şimdi şöyle yapacağız. If diyeceğiz. If. If'ten sonra parantez açıp kapatıyoruz. Sonra kuyruklu parantezlerimizi koyuyoruz. Bu iki kuyruklu paranteze kod bloğu deniyor arkadaşlar. Yaptığımız kodlar bu e, if statement için geçerli oluyor. Yani siz e, bu belirli bir alan belirliyorsunuz ve e, koy, kullandığınız kodlar bu alan içerisinde çalışıyor. Şimdi if dedik, sayı bir, şöyle yapalım. Sayı bir eşit değilse sayı ikiye, şu an sayı bir sayı ikiye eşit değil. Yani yedi beşe eşit değil, değil mi? Matematiksel olarak öyle. Eşit değil. beş yediden iki eksik, yedi beşten iki fazla. Yani, <laughs> evet, trace diyoruz. Trace. Şimdi buradan e, sayılar birbirine eşit değil diyelim. Türkçe karakteri kullanmadım ama evet, değil. Şimdi C T R L Enter dediğimde, C T R L Enter dediğimde gördüğünüz gibi e, S V F kısmı değil, output'umuz yani çıktığımız sayılar birbirine eşit değil mesajını alıyoruz. Yani gerçekten de sayılar birbirine eşit değil. E, şöyle yapabiliriz. E, küçüktür büyüktür işaretlerini kullanabiliriz. E, bunları kullanabiliriz. Küçüktür büyüktür işareti kullanabiliriz. Yani mesela sayı bir, eğer sayı şöyle yapalım. Küçüktür. E, sayı bir sayı ikiden küçükse bize sayılar birbirine eşit değil e, ya da şöylesin. E, her neyse, yani şu önemli olan burada ki amaç şu arkadaşlar. Eğer burada söylediğimiz işlem gerçekleşiyorsa bunu gösteriyor. Yani hemen altındaki işlemi yapıyor. Yani trace fonksiyonu çalışıyor. Eğer sayı bir sayı ikiden küçükse bize bunu gösterecek. Sayı bir sayı ikiden küçük mü? Değil. O yüzden bize gördüğünüz gibi herhangi bir şey göstermedi. Göstermediği için e, İkinci bir koşul sağlamamız lazım. Yani demek ki bu koşul doğru değil. Peki bu koşulun doğru olmadığı halde ne gösterecek bize? O yüzden e, yani koşulun doğru olmadığını göstermek için de else'i kullanırız. Yani ikinci bir şart koşul için else veya demek arkadaşlar. Eğer bu doğru değilse else'i kullanarak e, şöyle diyelim. Trace yine eşit değildir kalsın. E, bu sefer eşittir kullanalım mesela. Sayılar birbirine eşitse iki tane eşittir kullanıyoruz biliyorsunuz. Hmm, Şöyle yapalım. Sayılar birbirine eşit desin. Nasıl diyecek? Ee, pardon. Eşit değilse kalsın şimdi şöyle. Sayılar birbirine eşit değil mesajını verdik burada. Burada da sayılar birbirine eşit sonucunu alacağız. Şimdi Enter'a tıkladığımda şu an sayılar birbirine eşit değil dedi gördüğünüz gibi. Eğer beş yaparsak, burayı da beş yaparsak gördüğünüz gibi bu sefer sayılar birbirine eşit sonucunu aldı. Ne yaptı? Önce sayı bire bakıyor. Hmm, beş. Sonra sayı ikiye bakıyor. beş. Biz, e, biz ona ne yapmasını söylüyoruz? Eşit mi, eşit değil mi? Onu soruyoruz burada. Eşit değilse, eğer eşit değilse e, burayı hemen altındaki işlemi gerçekleştiriyor. Trace sayılar birbirine eşit değil cevabını veriyor. Eğer eşit değilse, yani şuradaki işlem e, true'ysa, doğruysa, yani buradaki işlem doğruya gidiyor. Neden? Çünkü biz eşit değildir istiyoruz. Eğer bu yedi olursa zaten sayılar birbirine eşit değil. Fakat biz beş yaptığımız için buradaki işlem yanlış oluyor. Yani nasıl yanlış oluyor? False oluyor. Neden? Çünkü sayılar birbirine eşit. Biz eşit değildir istiyoruz. O yüzden else'i çalıştırıyor ve bize sayılar birbirine eşittir mesajını alıyor. Else'i de böyle kullanıyoruz arkadaşlar. Bu if else'in kullanımı. Bir de if else if var. Onu da bir sonraki derste göstereceğim. Ee, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.